Herkese selamlar. YouTube'un en çok kazandıran slot kanalı Slot Ozi kanalına hoş geldiniz. Neredeyiz? Samurai Code'dayız. Pragmatic'in yeni oyunu. Bir tane 480'den bonus almak istiyorum. Oyunun içeriğini görelim. Bir tanıyalım. Ona göre sonraki hamlelerinizi planlarız değil mi? Okey. Şimdi normal bildiğiniz balıkçı gibi. Hiçbir makarası yok sanırım. Yani bu özellik açma Splash'teki gibi işte ne bileyim. Daha fazla balıkçı, daha fazla balık falan. Onlar yok. Direkt düz balıkçı gibi. İşin enteresan kısmı şu. Hasanlar normal bildiğimiz sembol gibi olmuş ya. Hani biraz daha farklı olabilirdi gibi. Baksanıza normal sembol gibi sanki. Normal Big Bass Bonanza'larda direkt böyle kendini belli ediyor ya. Ya sıkıntı mı değil. Verdiği her senaryoda okeyiz. Fena gitmiyor. Devam. Güzel. 2x ihtimalimiz belki atarsa var son spinde. Ama zaten kendi parasını çıkardı mı? Yok, çıkarmadı. Vallahi verdi. Nice bir oğlum. Bizzat benim de oynadığım güvenilir siteleri bu arada. Aşağıda yorumlar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Sorunsuz şekilde para yatırma, çekme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Güzel. Düşük para atıyor ama atıyor. Tamam, şimdi çıkardık parasını. Aa, boşaltma ama. Olur olur. 4 spin daha var. Aldık mı lan yoksa 3x'i? Var ya süper olur ha. Vallahi aldık. <laughs> Güzel. Hatta şöyle gider ayak. Bir iki tane daha versen. Sandıkları da çizmiş. Verir mi? Bir tane versen bile okeyim. Ay şuraya alsak ne tatlı olurdu be. Okey, vermedi. 3x'teyiz. Hadi artık. Bir tane müdahale çalışır mı? Çalışmadı. Tüh. Güzel. Paralar hiç fena değil. Harbiden çok iyi şaka maka.
Okey, 10x hayal. Bir şeyler daha sıkıştırsam bile okeyiz. Son spin. Verdim verdin. Hadi be. Ama 200x aldık. 2000 liraya çıkardı bizi. Şimdi bu çok tatlı. Biraz farm atalım. Ona bakalım. Hatta hem şöyle normal hem bir de double özelliği açıp bakalım. Ne dedik o işe? Açmak lazım mı değil mi hem onu görmüş oluruz. Normalde Club Tropicana'ya çok benziyor aslında özellikleri. Hatta o para artışı bile o şey çok benziyor. Yani orada normalde double açtığımızda kesin giriyor. Kesin dediğim çok rahat giriyor yani. Burada öyle mi acaba? Değil sanırım ha. Ama şöyle bir şey yapalım. Biraz daha arttıralım mı? Yavaştan sıkıntıya girmeye başladı. Bonus mu alsak acaba ya? Şu an biraz inatlaştım. Galiba almayacağım. Güzel. Allah'tan almadık ha. <clears throat> 1080'lik bonustayız. Burası önemli. 2x attığı senaryoda bayağı bomba şeyler olabilir. Ver şöyle erkenden. Olur. Yeruz yeruz. O ne? 21 lira mı? 216 gördüm ne alakası olan. Yapma be. Ay burasını çıkartman lazımdı buraya 2x'e ya. Çok kötü lan. Bu ne lan? 400 lira verdi ya. Tüh. Merdiveni bozmayacağım galiba. Şuralardan girsem o 36'ya çıkıyor bu direkt. Ne yapalım? Risk alalım mı? Ver oradan.
Lütfen. Ah, kaçanlara bak. <laughs> Son spinde. Bak burası çok önemli. Burada var ya, kesin vermen lazım. Haydi güzelim. Hem burada ver hem az öncekinin telafisini yap. Vallahi yoksa tezgah toplar gideriz. Hadi artık. Aha, bir şeyler oluyor. Neler açtı? 48 360 var, okey. Düşük ama. Olur. Bak burası olur işte. Yalan yok, burası olur. Pardon. Güzel. Son bir. Lütfen boş geçin. Sadece bir tane at. Bir tane olan. Hadi be. Burası güzel işte ya. Ne yapacağız? 54'e çıkıyor lan. Şimdi şuradan bonus alsak nasıl olur? Ver ya ver. Yapıştırdım direkt. Olur. Güzel güzel. Daha iki tane daha lazım. Nice be. Vallahi iyi gidiyoruz. Ver bir tanecik daha. Çok iyi. Çok iyi. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Eğer böyle güzel replayleriniz vesaire varsa özellikle bizimle paylaşabilirsiniz. Geçen sizden gelenler videosu çektik. Eğer varsa sizlerin de atarsanız hem yorumlarız hem bir gözümüz şenlenir. Atan arkadaşlara göre neler neler kazanıyorlar, vallahi içim gidiyor.
Çok düşük balıklara geliyorsun be. Güzel. Bir tane daha atar mısın lan? Lütfen. Son spin. Hadi be. Burada da atsa aslında var ya son spinde. Çok tatlı oldu. Ulan o kadar attı attı hiçbir şey vermedi. Bir tane daha mı yapıştırsak? Ya da yüksekten mi çevirsek? Dur bakayım. Ne yapsak? Galiba yapıştıracağız ya. Hadi artık. Bu ne? Sonunda lan. Ne diyebilirim ki? Ulan var ya. Çok kötü oldu be. Çok kötü oldu. İyi denedik de yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Fena oynamadık aslında da şansımız hiç yürümedi ya. Sağlık olsun ne diyelim. Eğer hoşunuza gittiyse videom like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.